Sendeyiz. Zamları soruyoruz. Ne olacak bu memleketin hali ve zamları?
Memleketin haline ne olmuş? Alıştık ağlamaya, gözümüzden yaş çıkmaz. Bizim gibi çekenin derdi cefası bitmez. O zaman kendimiz yapmaya başlayacağız. Dışarılarda yemeyeceğiz. Bugün pazar var. Pazara akşam karanlıkta gidiyorum. Ondan sonra büyük kazanlar aldım. Kazana suyu dolduruyorum. Ekmek doğruyorum. Ondan sonra tıka basa yiyip erkenden yatıyorum. Uykumu güzelce alıyorum. Fazla düşünmüyorum. Çok düşünürsem bir parça aklım var, onu da kaybederim. Kaybetmemek için kalan aklımı korumaya çalışıyorum. E nasıl olsa Keloğlan filminde diyor ki yukarıdakiler keyfinde, aşağıdakilerine bak. Biz aşağıda yolumuza devam edeceğiz. Siz daha yeni başladınız bunları görmeye. Biz elli altmış senedir bunları çekiyoruz. Onun için bize zor gelmiyor. Bir gün deli hastanesine Hitler misafirliğe gitmiş, ya gezmeye. Herkes böyle ayağa kalkmış. Bir tanesi oturuyormuş. Kalksana lan, ben koskoca Heil Hitler'im, Führer'im. Adam şöyle oturuyormuş, bakmış demiş buraya ilk geldiğim zaman ben de kendimi senin gibi hissediyordum ama şimdi demiş aklım başıma geldi. Ya. Onun için siz de yakında akıllanacaksınız.
Biz de akıllanacağız mı?
Hiç yavaş yavaş akıllanacaksınız.
Eyvah.
Onun için kendinizi alıştırın. Adamın bir tanesi lokantada bakmış biri yemek yiyor. Yanına gitmiş, üç gündür açım. Ne olursun bana biraz demiş, bir şeyler ver, para ver. Yani karnını doyurayım. O da demiş ki hiç kendini yorma. Madem üç gündür açsın kendini yemeğe alıştır. Siz de kendinizi buna alıştırın.
Peki efendim.
Tamam dedi. Onun için hiç ne oldu ne olacak diye.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bir ara böyle güzelleşir gibiydi. Sonra daha beter gitti. iki binlerin başlarına doğru böyle biraz ayağa kalkıyorduk.
E canım se seçim yaklaştığı zaman oy kapmak için yapacaklar, kandıracaklar.
iki bin on.
Ondan sonra siz dama oyunu bilir misiniz? Satrançı belki bilirsiniz de damayı bilir misiniz?
Damayı da biliyorum. Bir tarif ederseniz gene.
Tam, yani on altı taşla dizilir. on altıda karşımdaki dizer. Ben ondan dama oynarsam ona taş yedirir miyim? Yediririm. Niye?
Evet, bile bile.
İkiyi verir, beşi alırım.
Evet.
O zaman ne olur? Onlar da bir ara düzeltirler. Ondan sonra çay kaşığıyla verirler. E, tahta yemek kaşığıyla geri alırlar. Onda, onun için, onun için hiç onları düşünmeyin.
Sözleriniz hem anlamlı.
Kendinizi bu daracık suyun içerisinde nasıl çırpınacaksınız, nasıl kurtaracaksınız, bunları nasıl idare edeceksiniz? Onu düşünün, ondan sonra renkli rüyalara dalın, beni de anımsarsınız.
Bir tane de müjde verir misin baba gitmeden önce? Bir tane müjde.
Ee, şöyle diyeyim, altı yüz milletvekilimiz gider, daha iyileri gelirse, kötü demiyorum da bunlardan iyidir, iyinin iyisi gelirse, Avrupa'yla iyi anlaşırlar, tokalaşırlarsa, benden sonrakileri bakarsın e, orayla burayla gel gitsinler, bir parça kendilerini kurtarırlar. O da olmuyorsa tutsunlar, herkes kendine çalışsın. Ben bugüne kadar kendim ektim, kendim biçtim, kendim ettim, kendim buldum, kendim yetiştirdim, kendim yedim. Artık biraz da kendimizi alıştıralım.
Saygılar sunarım.
Ben, A, A, Ahmet Ertekin.
İsminizi de alayım. Hatıra kalacak bu buradan. Memnun oldum Ahmet abicim.
Nerelisin?
İzmir'den geldik.
Ben İzmir'i çok seviyorum. Ee, Çeşme'de, Ilıca'da denizin içinde sıcak su kaynıyor, biliyor musun?
Evet bilirim, çok iyi bilirim.
bin dokuz yüz seksen birde iki kişi giriyordu oraya. Orayı genişlettim. Şimdi yirmi altı kişi, yirmi sekiz kişi giriyor. Orayı genişleten adam benim. Onun gazetelerde de e, resimleri çıktı.
Çok teşekkür ederiz.
Hala da bende, bir de ayrıca fotokopisini çektirdim.
Sıcak su deriz oraya, arada gideriz. Sıcak su deriz, evet.
Deniz, denizin içerisine sıcak su.
Ilıca'da, evet.
Deniz var, aşağıdan yukarıya sıcak su kaynıyor.
Kenarda.
Dediler ki, evet ha, orayı genişleten adam benim.
Yıldız burnunun ucunda.
Ya onu e, adam dedi ki ben Rodos'ta balıkçıyım, otuz senedir buraya geliyorum. Burayı kimse bir şey yapamamış. Benim e, sol tarafım kuvvetlidir. Alttan giriyordum kayanın arkasına kadar parça parça kopardım. En sonunda dedim ki gel bakayım bunu indireceğiz. Adamlar toplandı. Taşı aşağı indirdik. Bütün kadınlar bağırdı. Kanada'dan, Polonya'dan, Fransa'dan, şuradan buradan gelmişler.
Evet.
Çocuğu olmayan kadınlar neyse. Kayayı indirdik. Su bulandı. Bana küfür ettiler. Ondan sonra bir yarım saat içerisinde o kayayı denizin içine attık. Ondan sonra genişledi alan. İki sene sonra gittim ki gireyim, baktım herkes girmiş, kimse bana yer vermedi orada. Onun için İzmir'in yeri başka.
Bu kıssadan da anlayan anlasın diyorsun.
Ha, bir de Ali Küçük Mehmet Çağlayan, Özer Büyük Mehmet Ali İhsan, Fevzi, Nevzat Ertan, Fevzi Gürsel Mehmet Üç. Ben bir Göztepe'liyim. bin dokuz yüz altmış sekizden beri Göztepe'liyim.
Saygılar sunarım abi. Zamların önüne geçebilir mi iktidar ya da muhalefetin dediği gibi ancak iktidar değişirse mi düzelir bu zam ve ekonomi? Vatandaş ne düşünüyor?
Tabii hayat e, pahalı, bu da oldukça kolay değil insanlar için. Şöyle diyebilirim, kalbimizi çok kırıyor yani bu gelen faturalar, bu zamlar. Şöyle devam edeyim, benim bir rap tarzı bir şeyim var. Hem sorunuza da biraz cevap vermiş olabiliriz. Sık beni macun gibi, tut beni lahmacun gibi, sakın kırma kalbimi. Sık beni macun gibi, tut beni lahmacun gibi, sakın kırma kalbimi. Sık beni portakal gibi, yapış bana tut kal gibi, sakın kırma kalbimi. Sık beni... <laughs> Son, son kupleyi söylüyorum.
Son son.
Sık beni hardal gibi, tut beni mandal gibi, sakın kırma kalbimi.
Toparlayalım.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin.
Abi gidişat bence gayet iyi durumda. Zamları da abarttıklarını düşünüyorum. Sürekli erken seçim diye oyalanıyor, oyalanıyorlar abi. Ama erken seçim de olsa AK Parti kazanacak. Ben de oyumu AK Parti'ye vereceğim buradan abi.
En çok neyini seviyorsun AK Parti'nin?
AK Parti'nin abi yandaşlarını güzel yerleştirmesini seviyorum abi ben.
Ya ben de dedim acaba AK Parti Metallica ile bir anlaşma mı yaptı?
He.
Seçim müziği mi yapacak?
Yok abi ben iki- sınava gireceğim bu sene bu arada ve ben de AK Parti'de olabilirim. Güzel yerleşebilirim, her yere uygunum.
Yüzünü de göster de bari Cumhurbaşkanımız görsün.
Şimdi abi C H P falan gelir tamam mı?
Peki, peki, peki.
Ben saç sıfıra vurur şey yaparım. Oradan kurtarırım da. AK Parti gelecek diye düşünerek ben AK Parti.
Güzel.
Bir tane daha vereyim mi C H P'ye yönelik? Ben şu an çıkarlarıma yönelik vermeye çalışıyorum abi.
Ciddi ciddi sorayım be kardeşim.
Ha.
Şuradan gönülden istiyorum.
Efendim.
Merak etme, seni zora sok sokacak bir şey sormayacağım.
Yok abi sen bana dava açtı Erdoğan, bir şey olmaz ya.
Açtım bir tane.
Açtı açtı. İki.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence bu defa değişim olur mu? Ciddi ciddi soruyorum.
Bence abi bu defa değişim olur. Çünkü abi insanların hepsi çok kötü halde. Eskiden mesela bundan iki sene önce de bir ufak çaplı bir kriz olduğu düşünülmüştü. Ben, ben o zaman en azından ben eğlencemi kısıtlayarak kendi karnımı doyurabiliyordum. Fakat şu an eğlencemi kısıtladım. Hala kendi karnımı doyuramıyorum. Ve hala büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Eğer hala AK Parti kazanıyorsa bu ülkede bir sıkıntı vardır. Yani insanlar düşünemiyor diye yorumlarım ben bunu. Ve
Zaten tekrar bu kadar şikayete rağmen aynı isimler kazanıyorsa bence hepimiz susalım artık ya.
yok abi yani bu millete müstahak abi. Ben vallahi aç da kalırım, herkes aç kalsın eğer millet veriyorsa.
Hepimiz susalım. Peki.
Ben zaten gideceğim buradan. Abi şimdi bunu yabancılar izliyor mu bu şeyi? Hiç izleyen var mı?
Yabancı ülkeden izleyen çok. Almanya'dan, Hollanda'dan.
Şimdi ben buradan yabancı kadınlara da sesleniyorum abi.
Bütün Türkleri izliyor.
Yabancı kadınlara da beni alabilir bak. Gencim, çıtır sayılırım abi. Öyle de çıkıyor yurt dışına, baktığım bir şey yapamıyorum. Öyle çıkmayı düşünüyorum.
Beyler biz sokak röportajcısıyız. Sen bizi pe*** yaptın. Efendim zamları soruyoruz. İktidar çözeceğini söylüyor muhalefet.
Ya koydu her şeyi, neyi çözecek?
Nasıl olacak abi peki bu işin sonu?
Nasıl sonra üretim yok. Her şey dolara bağlı. Bugün aldığını on liraya, yarın elli liraya alıyorsun. Neyle çözecek?
Peki bu iklimde seçime gidilir.
Ali'nin papağanı velinin başına, velinin papağanı Ali'nin başına, bu şekilde çözülür mü?
Değişim olur mu efendim bu şekilde iklime gidilir?
Değişim kesinlikle olması lazım. Bu şekilde gidiyorsa değişim olmadan da hiçbir çözüm olmayacağını çok iyi biliyorum. Değişim olması lazım. Yeni kana ihtiyaç vardır. Bu şekilde olmuyor, yürümüyor.
Daha bir de bir buçuk yıla var efendim seçime. Bir buçuk yılda böyle nasıl gidecek bu millet?
Ya bir buçuk ya yürümez yani, görüyorsun şu anda doları durduruyorlar.
Evet.
Yani dolar durduruyorlar bazı şey.
Ama faturalar iki bin iki bin geliyor abi.
E, o şekilde yani sıkıntı, her şey sıkıntı yani.
O sıkıntı işte.
Bir fatura değil ki. Doğalgazın yani bundan çözüm olmuyor. Bugün markete gidiyorsun ufak bir şey almaya, yemin ediyorum bakıp geri çıkıyoruz. Alamıyoruz yani. Daha önce aldıklarımızı alamıyoruz. Yani yüzde otuz beş, yüzde kırk enflasyon var. Yüzde yüz yirmi enflasyon var. Bunun farkında değiller mi? Hepsi farkında. Ama dile getirmiyorlar yani. Ama bizim milletimiz yani kusura bakma yani herkes için söylüyorum. Biz mal milletiz, koyun milletiz. Önümüze biraz arpa saman koy, yeriz, Allah'ımıza şükür ederiz. O kadar basit ya.
Belki bu defa değişiriz abi be.
Ya değişmez bu beyinde saman dolu olduktan sonra bu millet değişmez.
Şöyle benim ümidim var abi. Şöyle ümidim var abi. Bu alttan gelen gençler partici olmayacak umarım.
Nasıl ümidim var?
Adamcı olmayacak.
Z kuşağı, tek ümidimiz Z kuşağıdır.
Değil mi?
İnşallah bozulmaz, o şekilde onlar da devam ederse belki bir kurtuluş yolumuz vardır.